Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Osmanlı duraklama dönemi yani arayış yıllarında Osmanlı Devleti'ni işleyeceğiz. Şimdi bazı kaynaklarda bizim karşımıza bu dönem Osmanlı duraklama dönemi, bazı kaynaklarda arayış yılları, bazı kaynaklarda ise on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti olarak bilgiler karşımıza çıkar. Bunu unutmuyoruz. Yani biz arayış yılları deyince de aklımıza Osmanlı duraklama dönemi gelecek. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti deyince de aklımıza duraklama dönemi gelecek. Peki arkadaşlar bu duraklama dönemi hangi olayla başlayıp hangi olayla sona eriyor dersek, Osmanlı duraklama dönemi Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü ile başlayıp bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması ile sona eren dönemdir. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlıyormuş. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması ile de bu dönem sona eriyormuş. Peki bir padişah değil de bir sadrazamın ölmesiyle neden Osmanlı Devleti duraklama dönemine giriyor diye bir soru sorarsam? Arkadaşlar çünkü Sokullu Mehmet Paşa o dönemki padişahlardan bile daha etkin konumdaymış. O adam öldükten sonra, yani sadrazam e, Sokullu Mehmet Paşa öldükten sonra devlet artık eskisi kadar ilerleyememiş. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlamış, Karlofça Antlaşması ile bu dönem sona ermiş. Peki neden biz bu döneme duraklama dönemi diyoruz? Toprak kayıpları yaşandığı için mi? Hayır. Bu dönemde aslında doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaştık. Ulaştığımız halde e, bazı sorunlardan, daha doğrusu bazı değil, toplumsal, siyasi, ekonomik alanda hep artık e, bozulmalara başlandı. İşte bu sebeplerden dolayı arkadaşlar ne oldu? Toprak e, kazı, yeni topraklar kazanamadık, büyüyemedik. İşte büyü, e, büyüme gerçekleşmediği için de Osmanlı Devleti duraklama dönemine girmiştir. Peki bu dönemin padişahlarına baktığımızda kimler varmış arkadaşlar? Üçüncü Murat, üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, Mustafa, Genç Osman. Genç Osman öldükten sonra Mustafa tekrardan tahta çıkıyor. Yani ikinci kez tahta çıkıyor. Dördüncü Murat Bağdat Fatihi olarak anılır. Sultan İbrahim e, akli dengesinin bozuk olduğunu e, öne sürmüşlerdir ve kısa bir e, hükümdarlık yapmıştır. Dördüncü Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet ve üçüncü Mustafa. Arkadaşlar burada bizim için önemli olan padişahlar, işte e, bilindik olan padişahlar, öyle söyleyeyim. Üçüncü Murat, üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, e, İstanbul'daki Sultanahmet Camii'yi yaptıran padişahtır arkadaşlar. Mustafa, Genç Osman, e, ikinci Osman yani, bu da Yeniçeriler tarafından katledilmiştir.
dördüncü Murat Bağdat Fatihi, Sultan İbrahim, dördüncü Mehmet de önemli bir padişahımızdır. ikinci Süleyman, ikinci Ahmet ve üçüncü Mustafa dönemlerinde çok fazla e, etkinlik gösterilememiştir. Gelelim duraklama dönemini, duraklamanın nedenlerine. Arkadaşlar neden Osmanlı Devleti bu dönemde daha fazla büyüyememiş, artık ileriye gidememiş? Evet, almış, doğuda ulaşmış, batıda da en geniş sınırlara ulaşmış fakat daha fazla ilerleyememiş. Neden? Bakalım bir. Tecrübesiz küçük yaşta şehzadelerin tahta çıkması. Sen on yaşında, on iki yaşında küçük şehzadeyi tahta çıkartırsan devleti eskisi gibi iyi yönetebilir mi? Yönetemez. Peki küçük çocuk devleti yönetemezse devlet yönetimine kim karışır? Bilmiş devlet adamları ve e, valide sultanlar, yani işte e, bu küçük yaştaki şehzadelerin anneleri e, devlet işlerine karışır. Ekber ve Erşet sistemi ile kafes usulünün getirilmesi. Arkadaşlar ekber ve erşet sistemi en yaşlı kişinin, en yaşlı ve en, en bilgili kişinin tahta çıkması demektir. Kafes usulü de artık şehzadelerin sancağa gönderilip tecrübe kazanmadan sarayda tecrübe kazanmalarının beklenmesidir. Saray kadınlarının yönetime karışması. Evet, küçük yaştaki şehzadeler tahta çıkınca haliyle saray kadınları yönetime karışıyor. Rüşvet ve iltimasın artması. O dönemde rüşvet artmış, iltimas da artmış. Peki iltimas ne? İltimas adam kayırma. Kapitülasyonların yaygınlaşması. Evet, biz ona kapitülasyon vermişiz, buna kapitülasyon vermişiz. Artık kapitülasyonlar o kadar çok yaygınlaşmış ki bizim ekonomimiz de bozulmaya başlanmış. Tımar sisteminin bozulması. Arkadaşlar tımar sistemi ee, çok başarılı bir şekilde uygulanıyordu. Hatta başarılı bir şekilde uygulanması Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümelerinin sebeplerinden bir tanesiydi. Fakat tımar sistemi de bozuluyor. Tımar sisteminin bozulmasıyla Osmanlı Devleti duraklama dönemine e, giriyor. Sık padişah değişikliği. Arkadaşlar bu dönemde Yeniçeriler o kadar etkin konumda olmuş ki, yani şöyle söyleyeyim, söyleyeyim size, istedikleri padişahı neredeyse hemen hemen tahttan indirip e, istedikleri padişahı tahta çıkartabiliyorlardı. Sık padişah değişikliği. Peki bu padişah değişikliğinin Yeniçeri askerlerine ne gibi faydası var? Yeniçeri askerleri padişah değişikliğinde cülüs bahşişi alıyorlardı. E ne yapıyor bu Yeniçeriler de? Padişahı indiriyorlar, başka padişahı getiriyorlar. E, aslında tam da böyle diyemeyiz ama yani Yeniçerilerin çok fazla e, etkisi vardı o dönemde padişahların değişmesi için. Ne oluyor? Yeni padişah geliyor. Yeni padişahın gelmesiyle bunlara cülüs bahşişi veriyor. Cülüs bahşişini alan Yeniçeriler tekrardan ne yapıyorlar? O padişahı tahttan indirmek istiyorlar. Devam edelim. Yeniçeri Ocağı'nın bozulması. Evet.
Yeniçeriler o dönemde artık diyorlar ki devlet ocak için. Yani böyle bir şey nasıl oluyor arkadaşlar? Önceden ocak devlet içindi, ardından e, devlet ocak içindir anlayışı olmaya başlıyor. Tamam, Yeniçeri ocağı bozuluyor. Medreselerin bozulması. Arkadaşlar medreselerde pozitif bir medreselerden pozitif bilimler çıkartılıyor. Yani artık işte tarih, coğrafya, Türkçe, matematik gibi pozitif bilimler çıkartılıyor. Sadece dini bilimlere ağırlık veriliyor. Peki bir eğitim kurumunda sadece dini bilimlere ağırlık verilirse o ülke gelişir mi, ilerler mi? İlerlemez haliyle. Daha sonra Beşik ulemalığının getirilmesi. Nedir Beşik ulemalığı? Hocanın oğlu hocadır anlayışı. Daha sonra taşrada iç güvenlik sorunlarının olması. Artık taşrada e, eşkıya, taşraları eşkıyalar basmaya başlıyor. Artık güvenlik sorunları ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bu saydığımız maddeler duraklamanın iç nedenleri. Tamam mı? Bir de duraklamanın dış nedenleri var. İşte bunlar doğal sınırlara ulaşılması. Artık gidebileceği bir yer yok Osmanlı'nın. Yani doğal sınırlara ulaşıyor. Çöllere, okyanuslara ulaştı sınırı. Nereye açsın, nereye gitsin? Hani okyanus artık ucu. Ucu artık çöl. Doğal sınırlara ulaşılması, Rönesans ve reform ile Avrupa'nın aydınlanması. Artık Avrupa aydınlandı. Artık Avrupa gözünü açtı. Haliyle biz artık ne yapıyoruz? Birazcık daha geride kalmış oluyoruz. Coğrafi keşiflerle yeni yolların bulunması. Artık yeni yol buluyorlar. Bizim ticaret yollarımızı kullanmalarına e, gerek duyuyorlar mı? Gerek duymuyorlar artık arkadaşlar. Ve böylece Osmanlı Devleti bu gibi sebeplerden dolayı duraklama dönemine girmiş bulunuyor. Evet, duraklama döneminin siyasi olaylarıyla devam edelim. İlk olarak baktığımız devlet Osmanlı-İran ilişkileri. Arkadaşlar bu dönemde, daha doğrusu bu dönemde demeyeyim de Osmanlı yükselme döneminde, yani Kanuni döneminde Amasya Antlaşması ile biz İran'a karşı bir üstünlük sağlamıştık. Daha sonra duraklama dönemine gelindiğinde sınır çatışmalarından dolayı bin beş yüz yetmiş yılında arkadaşlar Ferhat Paşa Antlaşması imzalanmıştır. Ferhat Paşa Antlaşması ile Azerbaycan, Gürcistan, Dağıstan Osmanlı'ya katılmıştır. Yani şöyle söyleyebiliriz, Doğu'da en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma Ferhat Paşa Antlaşması'dır. İran'la Osmanlı Devleti arasında yapılmıştır. Osmanlı Devleti İran'dan Azerbaycan, Gürcistan, Dağıstan, e, Dağıstan'ı e, topraklarına katmıştır. Böylece Böylelikle Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Daha sonra tabii İran e, bu durumu kendine yediremeyecek. E, Ferhat Paşa Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri almak isteyecek ve bir savaş çıkacak. Savaş sonunda bin altı yüz on bir Nasuh <clears throat> bin altı yüz on bir Nasuh Paşa Antlaşması imzalanacak. Nasuh Paşa Antlaşması'yla biz Ferhat Paşa Antlaşması'nda aldığımız yerleri İran'a veriyoruz. Ayrıca İran da bize iki yüz deve yüklü ipek göndermeyi kabul ediyor. Tabi daha sonra e, İran Nasuh Paşa Antlaşması'na da uymayacak. Ardından biz yine bir savaş yapacağız ve savaşın sonunda Serav Antlaşması'nı imzalayacağız. Serav Antlaşması'yla da Nasuh Paşa Antlaşması'nın maddelerinin aynısı kabul edilmiş olacak arkadaşlar. Şimdi buraya kadar bir üç tane antlaşma imzaladık. Ferhat Paşa Antlaşması, Nasuh Paşa Antlaşması ve Serav Antlaşması. Ferhat Paşa Antlaşması'yla Osmanlı Devleti e, doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Ardından işte e, İran Ferhat Paşa Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri almak istiyor ve Nasuh Paşa Antlaşması'nı imzalıyoruz. Nasuh Paşa Antlaşması'yla Ferhat Paşa'da aldığımız yerleri geri veriyoruz ve İran bize işte iki yüz deve yükü ipek vermeyi kabul ediyor. Tabi İran buna da uymayacak. Ardından Serav Antlaşması imzalanacak. Buraya kadar güzel anladık. Devam ediyorum. Arkadaşlar e, dördüncü Murat zamanında İran Bağdat'ı fethediyor. Tamam yani fethediyor demeyeyim de yanlış bir şey e, terim kullandım. İran'a iş, Bağdat'ı işgal ediyor. Tamam mı? İran Bağdat'ı işgal ediyor. Bunun üzerine ne oluyor? Savaşlar yeniden başlıyor ve dördüncü Murat Bağdat Fatihi olarak geçer zaten. dördüncü Murat Revan ve Bağdat'ı İran'dan tekrardan alıyor arkadaşlar. Bunun sonunda da Kasr-ı Şirin Antlaşması imzalanıyor. Kasr-ı Şirin unutmuyorsunuz. Bağdat Osmanlı Devleti'nde kalıyor. Revan İran'da kalıyor ve Zagros Dağları sınır kabul ediliyor. Bakın Kasr-ı Şirin Antlaşması günümüz Türkiye-İran sınırının aşağı yukarı çizildiği bir antlaşmadır. Bunu unutmuyoruz. Hatta şöyle de çıkar karşımıza. Günümüz Türkiye-İran sınırının çizildiği anlaşma hangisidir diye de karşımıza çıkar. Cevap Kasr-ı Şirin Antlaşması olacak. O zaman biz duraklama döneminde İran'la kaç tane anlaşma yapmışız? Dört tane anlaşma yapmışız arkadaşlar. Neymiş bunlar? Ferhat Paşa Antlaşması, doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma, Nasuh Paşa Antlaşması, Serav Antlaşması ve Kasr-ı Şirin Antlaşması. Günümüz Türkiye-İran sınırının üç aşağı beş yukarı belirlendiği antlaşmadır. Devam edelim. Osmanlı-Lehistan ilişkileri. Arkadaşlar Lehistan bu adanın iç işlerine karışıyor. Bunun üzerine Genç Osman sefere çıkıyor. Tabi seferde çok başarılı olamıyor. Neden? Çünkü ee, Seferde başarılı olamıyor çünkü Genç Osman Yeniçerilerin disiplinsizliğini görüyor. Tamam, dönüyor. Ee, daha sonra İstanbul'a dönüyor. Hatta İstanbul'a döndüğünde de diyor ki ben diyor bu Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracağım diyor. Çok disiplinsiz hareketleri var diyor. Lehistan'ın Ukrayna kazaklarına saldırması ve Hotin Antlaşması'nı bozması üzerine arkadaşlar dördüncü Mehmet sefere çıkıyor. Lehistan üzerine sefere çıkıyor. Ve bunun sonunda da Bucaş Antlaşması imzalanıyor. Bucaş Antlaşması'nın önemi ne? Bucaş Antlaşması Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşmadır. Arkadaşlar doğudaki en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma Ferhat Paşa, batıda en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma ise Bucaş Antlaşması'dır. Devam edelim. Osmanlı-Venedik ilişkisi. Venedik nasıl bir devlet? Venedik denizci bir devlet. O zaman e, Venedik'le mücadelemizin temel sebebi nedir? Arkadaşlar temel sebebi Akdeniz hakimiyetidir. Tamam mı? Akdeniz hakimiyetine sahip olabilmek için mücadeleler yaşanmıştır. Biz bin altı yüz kırk beşte, bakın tarih kaç? bin altı yüz kırk beş. bin altı yüz kırk beşte Girit kuşatılıyor fakat tam yirmi dört sene sonra alınabiliyor, fethedilebiliyor. Tamam mı? Bunu unutmuyorsunuz. Bakın duraklama döneminde Girit kuşatılmış, kuşatılmaya başlandıktan yirmi dört sene sonra ancak alınabiliyor. Devam edelim. yirmi dört yıl sonra Köprülü Fazıl Ahmet Paşa önderliğinde bin altı yüz altmış dokuz yılında alınmıştır. Evet. Peki neden bu kadar uzun sürdü burayı almamız? yirmi dört sene boyunca düşünsenize kuşatıyoruz orayı. yirmi dört sene boyunca almaya çalışıyoruz. Neden bu kadar uzun sürüyor? İşte sebepleri bunlar. Venedik donanmasının güçlü olması. Şimdi Venedik denizci bir devlet ve donanması gerçekten güçlü. E Venedik nasıl bir devlet? Haçlı devlet değil mi neticede? Haçlılar kime yardım edecek? Bize yardım edecek halleri yok. Kime? Venedik'e yardım ediyor Haçlılar. Daha sonra Venedik Çanakkale Boğazı'nı abluka altına alıyor. Daha sonra Girit'in savunmaya elverişli olması, bir de tabii o dönemde Osmanlı Devleti isyanlarla uğraşıyor arkadaşlar. İşte bu gibi sebepler Girit'in geç alınmasının sebepleridir. Yani neden yirmi dört senede almışız dersek neymiş? İşte e, Venedik'in donanmasının çok iyi olmasıymış. Haçlıların Venedik donanmasına yardım ediyor olmasıymış. Venedik'in Çanakkale Boğazı'nı abluka altına almasıymış. E, daha sonra baktığımızda Girit'in savunmaya elverişli olması, Osmanlı Devleti'nde isyanların çıkması, bunların hepsi Girit'i geç almamıza birer etkendir.
Evet, Osmanlı-Avusturya ilişkilerine bakalım. Arkadaşlar Kanuni döneminde bizim bin beş yüz elli üç yılında imzaladığımız İstanbul Antlaşması vardı. Bu antlaşmayla Osmanlı Devleti Avusturya'ya karşı büyük bir üstünlük kazanmıştı. Nasıl bir üstünlüktü bu? Hatırlayalım İstanbul Antlaşması'nı. Onların arşidükü ile bizim sadrazamımız, yani onların kralları ile, hükümdarları ile bizim sadrazamımız protokolde birbirine denkti. Bu büyük bir üstünlüktü arkadaşlar. Duraklama dönemine geldiğimizde bin altı yüz altı yılında Zitvatorok Antlaşması imzalanıyor. Ve Zitvatorok Antlaşması ile Avusturya'ya karşı üstünlüğümüzü biz artık Osmanlı Devleti olarak kaybediyoruz. Neydi bizim o üstünlüğümüz? Onların arşidükü, yani onların kralları bizim sadrazamımıza denkti. Artık böyle bir kanun yok, artık böyle bir kural yok. Artık onların arşidükü bizim padişahımıza eşit olacaktı. Devam edelim. Bu dönemde arkadaşlar bin altı yüz altmış dört yılında Köprülü Fazıl Ahmet Paşa önderliğinde Uyvar Kalesi alınıyor. Uyvar Kalesi alındıktan sonra bin altı yüz altmış dört yılında Vasvar Antlaşması imzalanıyor. Vasvar Antlaşması'nın önemi şu arkadaşlar: Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı kazandığı son kazançlı antlaşma. Bunu unutmuyoruz. Bakın Zitvatorok'la Avusturya'ya karşı Osmanlı Devleti üstünlüğünü kaybediyor. Vasvar Antlaşması ile Osmanlı Devleti Avusturya'ya karşı son kazançlı antlaşmasını imzalıyor. Bu arada şunu unutmuyoruz. Ee, Uyvar Kalesi işte Köprülü Fazıl Ahmet Paşa önderliğinde alınıyor. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'ya Uyvar Fatihi de deniliyor arkadaşlar. Devam edelim. İkinci Viyana kuşatmamız var bizim. Ee, kaybetmişizdir, yani başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa önderliğinde yapılmıştır ikinci Viyana kuşatması. Fakat ikinci Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Devam edelim. Biz ikinci Viyana kuşatmasında başarısız olunca Papa'nın çağrısı üzerine Haçlılar toplandı. Kim peki bu Haçlılar? Malta, Lehistan, Venedik, Avusturya, Rusya. Bunlar birleşiyorlar ve bize karşı Kutsal İttifak oluşturuyorlar. Kimmiş bu Kutsal İttifak'ta bulunan devletler? Malta, Lehistan, Venedik, Avusturya, Rusya. Bunlarla arkadaşlar bin altı yüz seksen üç ve bin altı yüz doksan dokuz yılları arasında tam on altı yıl boyunca savaş yaşanmış. Tamam, bunu unutmuyorsunuz. Biz on altı yıl boyunca Kutsal İttifak'la savaş yapıyoruz. Tabii savaşın sonucu bizim için çok kötü sonuçlanıyor ve bu Kutsal İttifak'la on altı yıl boyunca yaptığımız savaşı kaybediyoruz ve neticesinde de Karlofça Antlaşması'nı imzalıyoruz. Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin İlk defa büyük çapta toprak kaybettiği bir antlaşmadır. Bunu da unutmuyoruz. Bakın Papa'nın çağrısı üzerine e, Malta, Lehistan, Venedik, Avusturya, Rusya birleşmişler. Bize karşı bir kutsal ittifak oluşturmuşlar. Ve, bir, ve biz bu kutsal ittifakla on altı yıl boyunca savaş yapıp savaşı kaybetmişiz. Sonunda da Karlofça Antlaşması'nı imzalamışız. Peki Karlofça Antlaşması kötü bir anlaşma mı? Kötü, bayağı kötü bir anlaşma. İlk defa Osmanlı Devleti büyük çapta bir toprak kaybetmiş oluyor. Bunu da unutmuyoruz. Gelelim Osmanlı-Rusya ilişkilerine. Arkadaşlar Rusya, Dinyeper, Rusya artık güçleniyor. on yedinci yüzyılda Rusya daha da güçlenmiş oluyor. Ve kendine gelen bir özgüvenle Dinyeper Kazaklarına saldırıyor. Sonunda da e, Merzifonlu Kara Mustafa ile biz, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Çehrin seferine çıkıyor ve Çehrin seferinde başarı sağlayarak ne oluyor arkadaşlar? Bahçesaray Antlaşması imzalanıyor. Osmanlı Devleti ile Rusya ilk defa Bahçesaray Antlaşması'nı imzalıyor. Şimdi bir baştan bakalım Osmanlı-Avusturya ilişkisine. Arkadaşlar Kanuni döneminde bin beş yüz elli üç yılında İstanbul Antlaşması ile Avusturya'ya karşı biz bir üstünlük sağlamıştık. Ardından bu üstünlüğümüzü duraklama dönemindeki Zitvatorok Antlaşması ile kaybetmişiz. Daha sonra Vasfar Antlaşması imzalamışız. Vasfar Antlaşması da Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı imzaladığı son kazançlı antlaşma. İkinci Viyana Kuşatması yapılıyor e, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa önderliğinde. Fakat İkinci Viyana Kuşatması'nda da başarısız oluyoruz. Daha sonra Papa'nın çağrısı üzerine Kutsal İttifak oluşturuluyor. Kimler var bu Kutsal İttifak'ta? Venedik, e, Malta, Lehistan, Avusturya, Rusya var ve bu Kutsal İttifak'la on altı yıl boyunca savaş yapıyoruz. on altı yıl e, savaş yaptıktan sonra sonunda Karlofça Antlaşması'nı imzalıyoruz ve Karlofça Antlaşması'nın imzalanması ile Osmanlı Devleti ilk defa büyük çapta bir toprak kaybetmiş oluyor.